Gitmem oraya ben. Ben şuraya iniyorum.
Dön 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 dön.
Dön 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 dön.
<clears throat>
Trene bineriz abi, trene inin.
Ben tren istasyonuna iniyorum.
O Osman.
Aynen abi, istasyon alana gidiyor bu arada.
Da yani
Osman çatıya indi.
trene binek de bari alanın dışına bir yerlere gidelim. Uzaklara uzaklara. Böyle olmaz yani.
Bak trenin güzergahını söylüyorum arkadaşlar. Zabava'dan geçip alana gidiyor. Şöyle. Alanın ortasına gidiyor. Aynen tren güzergahıyla oynayacağız.
Ben fullüm, orağım var.
Ben bu arada harbiden iyi başladım ha.
UMP'mi buldum ya. Tamamım ben.
Bunları niye almadın?
Neyleri?
Burada uzatılmıştı G35 falan var.
Aha onu görmedim. 3x var kardeşim burada, gel.
Kanki ver ya. Holo mola varsa onlardan da at ya.
Özsarı'yı bana ver.
Burada yanak dayanağı var da sana al bu.
Özsarı.
Bana çok lazım olmaz ya. Oy bu çok güzel.
Kar 98'i bıraktın mı?
Araba gidiyor. Yanlışlıkla attım. Abi benim berilim var lan. Bunu sen oyna silahın kötüyse ya.
Yok silahım iyi ya. G36C var.
Tren geliyor.
Trene bineceğiz abi bu trene.
Evet.
Osman gidelim.
Bakayım.
Koşuyorum. <clears throat>
Yok bu trene binmeyeceğiz o Suat. Yok yok bu tren lan.
Yo yo buna bineceğiz. Buna bineceğiz. Buna bineceğiz.
Evet evet. Bu şu tarafa götürüyor bu arada. İkinci durakta inip yeni bir trene bineceğiz.
Hayır. Yetişebilir miyiz Osman?
Yetişiriz herhalde ya.
Şunu
Ya da yetişemeyiz Veysel abi.
bakalım.
Bekle lan. Giderken tutunuyor mu?
Tutunur.
Tutunur <laughs> tutunur gelin. Şunu.
Ya lan!
Ah!
Lan!
Lan!
Melihcan inelim, diğerine binelim.
Elimi tut, elimi tut, elimi tut, elimi tut.
Melihcan. Melihcan. Melihcan biz de inelim. Melihcan in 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 in.
İnin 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 ölmezsiniz.
Abi tutunması lazım.
Allah'ım ya. Bu
Ya o
Ya elimi niye tutmuyorsun Osman?
neymiş abi ya?
Osman'ı gördüm yalnız.
<laughs> Şeyin yanından koşuyor böyle.
<laughs> Aynen aynen.
Osman elimi niye tutmuyorsun Osman?
Osman
Kanka uzatsın ki elini.
enerji bana da varsa verirsene ya fazla.
Yok. Hafif hafif kullanan var mı?
Al bir tane vereyim. Bir tane var.
Hafif kullanan var mı hafif makineli?
Burada sniper ucu var ve tutamaç
Uzatılmış atacağım.
Suat.
var.
Oo ben ona oy onu da alırım. Evet Veysel abi.
Suat al.
Şunlar lazım mı şunlar? Bak bakayım.
Oo onu da alırım. Oy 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 onu da alırım.
Bana dürbün lazım. Sniper'ım var.
Vallahi herkesin sniper'ı var da başka hiçbir şey yok.
Bir daha gelir mi ya? Bekleyek mi?
Çantası.
Gelir gelir, bir sonraki gelecek. O yolumuz uzadı ama daha fazla loot toplarız bu sayede.
Gelir gelir. Bir şey diyeceğim ya.
O zaman ne yapacağız burada böyle? Gene sıfır loot'la oynuyoruz ya.
Mecbur buradakine bineceğiz abi.
Bir dakika. Ya şu an
Abi şöyle gidebiliriz bence ya.
<clears throat>
Gene çoğu kişi Zabava'ya gitti.
bu şarkı benden takım arkadaşlarıma gelsin.
Çalıyor acaba.
Ah! Adam var!
Nerede?
Karşıda adam var.
Karşı nerede lan?
50 50 tarafı. İşaretlediğim yer.
Gördüm.
Gördüm.
Aa gidiyor.
Sniper deneyeyim mi ona?
Dene dene.
Ben de deneyeceğim. Koşuyorlar öyle ortada ya.
Tren geliyor.
Bir tane yedi kulübe, kulübe bir tane yedi, çok güzel.
Oy oy düştü düştü. Trene binin, trene binin. Boş verin. Bunlar bizi aldatmasın arkadaşlar. Trene binin.
Bu trene binmeyeceğiz ama ya. Bu trene binmeyeceğiz. Bu tren aşağı gidiyor.
Abi bu tren aşağı gidiyor.
Sağ taraftan falan da sıkıyorlar.
Binin binin, trene binin.
Binelim bence, binelim.
Binin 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 binin.
Bayağı uzun uzun gidiyor bu.
Tamam ya, orada artık şey yaparız ya.
Abi kıskaca düştük.
<laughs> Kıskaca mı düştük?
Binin.
Oraya gitme şimdi, gitme Veysel abi. Şey Melihcan şimdi gitme oraya.
Bana hiçbir şey yapamazlar ya.
Ya şu mu? Sıkan kim o? Bu mu?
Şu hafif makine uzatılmışı duruyor mu hala Suat sende?
Yok. Onu bıraktım ya.
Abi keşke bırakmasaydın ya.
Şimdi planımızı açıklıyorum arkadaşlar. Şurada iniyoruz. Neresi orası?
Bunun bir sonraki durağı ta şurada.
Evet. Yolda bakıyoruz. Araba gördüğümüz an atlıyoruz abi.
Tamam.
Sarıda araba arayarak iş yapıyoruz. <laughs> Benim çelik yeleğim yok abi.
Abi bizim şuraya gitmemiz lazım bu arada. Peşkova'ya. Orada lootlamamız lazım, onu söyleyeyim.
Ne yapıyor? <laughs> Hayır. <laughs> Hayır.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
<laughs> Yakarım lan burayı.
Ulan yakarım lan.
<laughs> Lan bir ateş etse hepimiz öleceğiz ya.
<laughs> Veysel abi bak ateş edeceğim. Çekil oradan.
Molotofla yanıyor, şey orakla yanıyor mu?
Orakla yanıyor mu? Dene bakalım.
Ata ben kanepeye çıktım, atabilirsin ateş.
Yakıyorum.
Ben hep yanmıyorum.
Yakıyorum. Çekil oradan. Abi bu ne ya? Su katmışlar içine ya.
Ya.
Onun bağlantısı kopmuş.
<laughs> Ya araba mı?
Benzine sakın sıkma. Veysel abi öleceğim. Canın gider oradan. Kaçın.
Abi ne kask var, ne çanta var.
Evet gözler
Oran var ya.
Niye patlamadı o benzin?
Patlayacak şimdi.
patlamaz o ya. Şey patlar o ya, pardon. Aa.
Niye burada durduk abi?
Abi loot var.
Oo tava. Melihcan senin aradığın şey var burada.
Gidiyor, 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 gidiyor.
Senin aradığın şey var burada.
Lan ne ara gidiyor bu?
Alıver, alıver o zaman. Alıver abi o zaman. Çabuk gidiyor, gittik lan.
Bin lan bin gidiyor.
Lan!
Bin lan bin. Melihcan atla Melihcan.
Abi.
Geldim.
Hayır.
Ya abi.
Ya abi bak onu da alamadım da biliyor musun? Onu da alamadım yani.
Hayır yani niye almıyor ki varsa?
Kanki çünkü yerden bir şey alırken bir şey atmam gerekiyor.
Abi çok dağıtıyor. Ben
8x var burada.
belediyeye şikayet edeceğim.
Bak ne çelik yeleğim var, ne çantam var, hiçbir şeyim yok ya.
Ben alırım, ben alırım.
Burada çanta var Suat.
Şunu alayım ben bir ya.
Burada 8x, 2x, 2x, 2x var.
Suat tava var.
Oo tamam abi. Oo.
Bir şey diyeceğim ya. Boost olan var mı ya?
3x attım yere. Bende de yok yani.
Hiç yoksa veririm bir tane.
Hiç yok abi, canımı fullleyemiyorum.
Bir tane var bende, ben bastım onu da şimdi.
Ha canı daha fullemiyor.
Suat M4 var, verebilirim.
Ya bir de şu takım geçen el birinci oldu abi. Hiç ağlıyor takım ya.
Al tava.
Abi
Tava.
<laughs>
ben olaya nereye atlayacağımıza karar vermezsem böyle oluyor bu arada.
Suat gelsene buraya.
Abi acil gitmemiz lazım. Alan geliyor, alan geliyor.
Suat al M4'ü al, M4'ü al. Bir sürü mermi var.
Bende var, berili var, berili var bende. 40 mermim var ama yeter ya.
Hatta onu içme. Onu içme. İçtin mi?
Yok
Onu
Ya sıkıntı etmeyin.
içmedim.
bana ver.
Şuradan bir araba buluruz ya.
Evet, araba bulursak hallederiz. <laughs> Gelin takım. Biraz birbirinize güvenin ya.
Ya
<laughs> Çanta aldın mı sen Suat?
Scorpion'um var. Full Scorpion.
Çantayı almadım ya. Unuttum onu, boş ver dur.
Tipe bak, yelek de vardı orada bir level. Onu da almamış.
Sıkıntı yok gel. Gel gel, sıkıntı yok.
Full Scorpion'um var.
Araba gördüm,
Oyun bizde.
Böğrüne gideyim ben de.
4 kişilik emide abi gelin.
Hem de 4 kişilik mi?
Aynen.
Biz de haritanın bizi ghostlamaları biraz sıkıntı.
Neyse ki 8x'te sniper'ım var. Ona güveniyorum.
Bir haritanın bir bu tarafındayız, bir öbür tarafındayız.
Oyuna şurada başladık.
Yetişemezler hızımıza.
Ya buraya gittik anlamsızca.
Şimdi buradan araba alıp başka bir yere gideceğiz.
<laughs> Şimdiki güzergahımız şurası bak şöyle.
Abi bak. Alanda bir sonraki alanda gidilemeyecek. Uçak şöyle geçti bak. Söylüyorum. Gidilemeyecek bir yere gidelim. Birazcık loot yapalım.
5 kova.
Olur.
Peşkova'ya gidilemeyecek ama alan verir mi ikinci alan işte sıkıntı o.
Orada biri mi pusuyor lan? Ha.
Ebu Bekir kankamı öldürdüler ya.
Cozer kendini öldürdü.
Cozar da bu acıyla ben yaşayamam dedi.
Singirinden kendini öldürdü adam. Benim de öldürmem yakındır.
Sinirimden de.
<laughs> Yani.
Evet.
<laughs>
Hatta ben giderken yanıma niye tek başıma sizi de götürürüm bu arada. Şimdi arabayı yakacağım.
Gel Mertcan.
Kazan güzelmiş Melihcan.
Sağ ol kardeşim. Bak, yakarım lan bu arabayı.
Kardeşim sakin ol. Bak İbrahim.
Lan oğlum sen kimi yakıyorsun lan?
Ya şu arkadakileri atsak kurtuluruk Veysel abi.
Lan yakarım seni bak ha.
Öyle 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 öyle.
Şu arkadaki ikiliden kurtulursak tamam ya.
Önümüze molotof atıyorum, altından geç.
Siz hayırdır ya?
Bak.
<laughs> Oo, oğlum biz bu arada şeye gidiyoruz.
Havaya molotof atıyorum, altından geç.
<laughs> Hayır hayır
Şampiyonluk kutlamalarına gidiyoruz.
Öyle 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 öyle.
hayır. Hayır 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 hayır.
<laughs> Herkes de bir seviye gaz.
<chuckles>
Lay lay lay.
Allah!
Lay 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 lay. Hepiniz yanacaksınız.
Önümüzü yaktım lan.
Yaktım onu, yaktım onu.
<laughs>
Korkudan <laughs> önümüzü yaktım.
Vurdum vurdum body shot.
Ne abi, bu da rakip takım taraftarıydı bu arada, kıskandı.
Korkudan attım ya molotofu.
Osman'a vurdum.
Ben az
Abi ya bana kim vuruyor abi ya? Zaten abi can hiç yok ya.
Buradan keskin bir U dönüşü. L oldu biraz ama olsun.
Allah'ım.
şey V oldu V.
Bana bir istek boş.
<laughs> V çizdik aynen.
<coughs>
Tam bir holigan takımı ya. <laughs> Bir de üçünüzde de molotof vardı. <laughs> İşte. Şimdi siz alınca olmadı ya. O ne lan öyle? Ya siz ne zaman holiganlık yapsanız biri sıkıyor abi.
Sis attım, sis attım, doşladım. Hep de Osman'ı vuruyorlar ya.
Köprüden.
Abi sıfır boostum, sıfır bandajım var bu arada. Sağlığa dair hiçbir şey yok. Canım yarı.
Tamam, sıkıntı yok. Bak keskin bir anda döneceğim, şaşıracaklar.
Bandaj vereceğim sana.
Bak biz oraya gidiyor sandılar. Bir anda döndüm.
Kanka Peşkova'ya gir. Peşkova'ya gir. Lootlayalım.
Tamam.
Alanın ortasında bir yer alak ya. O neydi?
Peşkova.
Birileri vardı abi ya, Allah Allah.
Peşkova mı alanın sarı mı kırmızı mı?
Kırmızı abi. Sarıda ne yapalım? Gözümüzü seveyim ya.
Şurayı alaydık ya dördü.
Osman.
<coughs> A, inebilirdim lan.
Sen severdin aslında ama şu arabaya indireyim seni, dur.
Al onu al.
Boş ver. Sür, sür, sür.
Dördü alaydık.
Al onu al. Mermimiz şeyimiz benzinimiz yok.
Abi dörde dönelim dörde.
Niye kimse inmedi lan?
Sür, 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 sür.
<laughs>
Dörde dönelim dörde.
Ya.
Abi loot yapmayalım mı ya?
O zaman şura.
Abi loot yapalım diyorum. Loot loot.
Sağa dön buradan.
Ben kurallara uyamıyorum.
Ya bu neydi? Trafik kurallarına uyuyoruz. Bir vuracaklar bizi burada.
Mecburuz abi, nasıl gidelim?
<laughs> Sinyal verelim şuradan zaten.
Gemi geldi, tren geldi önümüze.
Tik tak tik.
Aa şuradan şu binaları lootlasak yeter ya.
Beşkova bizimdir. Bizim kalacak.
Şu sağdaki.
Aynen şurada yine <laughs>
Sağdaki soldaki. Ben sağa gittim abi.
burada bak bunların hepsini buraya indirdim. Geri kalan yer hepsi benim şimdi.
Lan buralar lootlanmış.
Ama adamlar vardır, çok ilerleme.
Geri döndüm şimdi.
Lootlanmış, lootlanmış.
Lootlanmış mı?
Abi arta kalanlar bile yeter bize ya.
Abi arabayı bile dikeltmişler. Arabayı bile dikeltmişler burada. Adam var, adam var çıkışta trende. Ulan sen misin lan bana vuran?
Sen miydin?
Adam geldiğimiz yerde abi, trenin orada.
Tamam.
Geldiğimiz yende mi?
Aynen.
Abi belki bir iki eve girmemişlerdir. Ben geziyorum. Vallahi hiçbir şeyim yok.
Arkaya bindim. Tam sıkacakken bire geçtim. Dojladım.
Belki bandaj mandaj bulurum yani. Bandajım bile yok ki. Bak açılı tutamaç buldum.
Abi yani buranın artı da bence iş yapar ya.
Şuna bakar mısın ya?
Bir yelek giy Allah aşkına, üşüteceksin ya.
Aha bandaj var, almadım.
Aa, of lan Melihcan'mış lan.
Alamadım.
Ben şükür bir zırh buldum ya.
Evet. Şunu alalım.
Oyundaki zırhımı daha yeni buluyorum abi ben.
Abi şu dakikaya kadar da zırhsız gezmek de ne bileyim yani.
Aa çanta.
Biraz. Aha kit. Aha 2 level zırh.
Abi her girmedik oda yok ya.
Abi bana boost lazım, gözünüzü seveyim. Harbiden başka yere gidelim ya.
Bende var, veririm.
Seriden başka yere gidelim ya.
Vallahi ben de sinirlenmeye başladım yani. Hiçbir şeyim yok ya.
Singir singir.
Seriden gidelim abi bir yere.
Yelek görürseniz söyleyin ya.
Burada iki seviye var.
Geliyor. Adam 3 ütü bastı olup ölecek ya.
Oo kit. Hadi gidelim başka bir yere gidelim loot yapacağımız ya. Alanı versin de.
Hı hı.
Sarıya gidelim abi direkt.
Verdi adam. <clears throat>
Hadi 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 hadi.
Bu ne şimdi? Bunu nasıl yapmışlar acaba? Merak ettim ya. Dağda şu an güvendeyim.
Ya Suat.
Şu an güvendeyim. Dağda. Adam dağda.
Gelebilir miyim ki sana ben?
Adam dağda ya. Bilmiyorum. Siperle gelebilirsin. Aynen şu evin şuradan rahat gelirsin ya. Diğer taraftan gel.
Onu ben görürsem indireceğim.
Yani diğer tarafından gel. Evin diğer tarafından gel.
Ha, gördüm. Biri düştü.
Bravo bravo. Kit varsa direkt atsana, canımı fullleyeyim ya.
Boost'um var mı?
Yok.
Bir tane kitim var, onu da atayım, ne yapayım ki?
At at, hallederiz. Kardeşim ödeşiriz ya.
Adamlar bizim kitimize bile. Aynen. Veysel abi bana bir boost at ya, gözünü seveyim ya.
İçeride ne var? Şöyle keselim bak, böyle daha iyi keseriz etrafı.
Bir tane var ver.
Hadi gidelim buradan, gidelim, gözünüzü seveyim bak, hiçbir şeyimiz yok.
Atlamayı denedim oraya. Abi loot getirdiler abi, öldürek onları.
Abi bu arada bu Osman'ın dediği tamam ha.
Tamam öldürek.
Aşağıda.
Yerde mi şu adamlar, aşağıda mı?
İşaretim de işaretim de, evet evet.
Kaldırdı, yukarı gidiyor.
Öldürdüm abi, ah var.
Helal be Osman. Osman sen bir kralsın be.
Biliyorum.
Allah Osmanlı olmasa zaten bu... Neyse abi bir şey diyemiyorum.
Yani Osman'la benim oradaki baskımız sonuç verdi yani.
Bakar mısın? Savaşak desek bu kadar hızlı gitmez kimse.
<laughs> Herkes doğdu akbaba gibi. Çok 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 çok.
Ama hepsini çekmezseniz sevinirim ya.
Allah!
Al al al, gerekli gereksiz sonra, gerekli gereksiz sonra ayırırız.
Havai fişeği buldum.
Abi gözünü seveyim ya. Hiçbir şey alamadım ben.
Ben sadece 2 level kaldım.
Tava aldım.
Bunları at.
Boost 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 at, boost boost.
3x var burada. 3x var.
Attım buraya, attım, enerji attım.
Kit at. Sıfır kitim.
Aa benim kaskım gitmiş lan.
Kit, bir tane kit verebilirim.
Kit bende de yok burada ya.
Buraya şey çağırak mı? Loot loot.
Olur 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 olur.
Al Melihcan.
Dağa çık, dağa çık.
Şu şehrin içinden sık ya. Loot atıyorsa şu an.
Hangi şehrin?
Aynen şey.
Araç veriyor. Araç alalım, araç alalım, araç alalım.
Araba sesi.
Aracımız var.
O zaman
Araba.
Aynen aynen.
arkaya doğru gidiyor.
Alanın dışında sık, araç alalım.
Abi araçla oynaması çok keyifli bu arada ya.
O zaman aşağı doğru inelim.
<laughs>
Vallahi en iyi araç bizi kurtarır zaten.
Aynen aynen.
Şehrin altına doğru inelim.
Bak araçla abi bak araçla planım şu. Tek kişilik kulübelerin oraya gidiyoruz. Gariban arıyoruz, tamam mı? Tek kişilik kulübeyi gördük mü kapıyı kapatıp içeri bomba atıyoruz. Plan bu.
Var mı bomba?
Nice diyor.
Dışarıdan içeri doğru sıksam şey düşer değil mi? Araç düşer.
Yok sen yine de risk etme ya.
<clears throat> Bir şey olmaz ya.
İçeri sıkma, içeri sıkma, içeri sıkma, içeri sıkma, dışarı sık. Yani hizalı sık, hizalı sık, çok da ileri gitmesin şöyle.
Dur. Şöyle
Bravo.
Araç mı geliyor Osman?
<clears throat> Aha.
2x attım yere. Holo attım yere. Red dot da atabilirim isteyene.
Holo'yu alsana. Holo'yu da Red Dot'u alsana.
Al red dot'ı attım sana buraya.
Suat çok açıkta bir şeyler atıyor ha. Gel şuraya, şurada at.
Kask var mı ki ya? O adamlarda var mıydı acaba? Hiç bakmadım da.
Kardeşim headshot bırakmadım ben adamlarda
Vardı, ben aldım.
Şu an yok herhalde Melihcan.
biliyor musun?
Bende de kask yoktu. Bir aldım ya.
Oo, buz buldum burada.
Güzel abi. Bu arabayı çalmak için gelebilirler. Dikkat edin.
Yok buraya gelmezler ya.
Arabayı çalamazlar herhalde. O konuda en azından iyiyiz yani.
Yani bizim... Aynen o konuda bizim çalmışlığımız var, bilmiyorum. Şimdi herkes sağlık durumunun hakkında bir bilgi versin.
Burada bir level yelek var.
Ben de 16...
Bir kit, bir boost, 8 bandaj.
Tamam.
2 tane kit 10 bandaj.
Bir kit. Bir kit 2 boost 15 bandaj.
Tamam birini... Bana kitin birini versene Osman. Tamam.
Bende çivi tuzağı var.
Bende de var bu arada. Güzel.
Bende 2 benzin var.
Oo güzel. Veysel onu kesin atma bu arada.
Bende 2x var.
Tanka basacağız ha. Geliyor araç.
Bende de var bir tane bu arada.
Sonra nasıl yerim?
Oo muhteşem. Çok güzel. Aracı getiriyorum. Bekleyin, bende enerji basılı zaten.
Vallahi araçtan dışarı çıkmam. Bir şey diyeyim mi?
Lan.
Aracı en sona saklayalım çünkü çok tararlar.
<clears throat>
Kenardan kenardan oynayalım.
Bin bin Veysel abi. Hayt.
Oo, aracın içi de fena ha Veysel abi.
Nasıl?
<laughs> Oo, Conforing.
Şu teybi yeni taktırdım ha.
Yalnız bunu fena tararlar ha.
Bakayım.
Herkesin yanında da öyle rahat değil.
Aynen işte sınırdan oynarsak en azından sonlara doğru kalabiliriz.
Sağda silah sesleri var abi. Sol hemen direkt galiba.
Z bas, Z bas.
<laughs>
Z bas, ses yapma.
Aa çukur. Bak şu çukur. Kimse...
Çalıya pus. Çalıya pus. Çalıya pus.
O nasıl ses lan?
Suat şey yapalım mı? Arabanın içinde yokmuşuz gibi bir yerde park et.
Ha bura abi. Çalı taklidi.
<laughs> Çalız.
Güzel abi.
<laughs> Arabayı almaya gelenlere inip sıkalım.
Aynen arabanın içinde yokmuş gibi.
Abi bizi burada görene gerçekten aşk olsun yani.
Evet. Yalnız burada şu pusu çok güzel olur bak. Yeşil giyineceksin. Aracın üstüne çıkacaksın, tamam mı? Üstte kamuflaj olacaksın. Aracın içi boş olacak. Adam binmeye gelirken öldüreceksin.
Bunu normal arabayla yapmışlığımız var. Bunda yok ama.
Sonra daha yoğun bir çalı yok mu ya?
Bu evet bu şeyde ya. Pochinki'nin orada yoğun çalılar var ya orada.
Evet orada güzel olur. <laughs> O ne lan? Ya bu kim? Sen kimsin ya?
Kim?
Kardeşim bir sinirli gördüm seni. Bu kim? Melihcan bir sinirli gördüm seni ya.
Sinirliyim çünkü ya. Nasıl sinirli olmuyor?
Aa, ters ters bana bakıyor ha. Şuna baksana. Çok güzel abi.
Abi bir tık ileri sür Suat.
Bekle ya, bir dakika var daha ya.
Ya bu arada Veysel abi harbiden yani çalıdan çıkmak zorunda kaldık. İyice ortaya çıktık ya.
<laughs> Tamam bir çalı daha buluruz.
Şu ağacın arkasına pusak.
<laughs> Arkasına pusalım.
Bence gayet iyi abi şu an yerimiz.
Taş nasıl? Taş alanda mı?
Yok taştan.
Anam! Geri geldim.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya? <laughs> Bak dikkat çekiyorsunuz. Yani görmüyorlar bizi, sizin yüzünüzden görecekler.
<coughs> Arkada biri var, arkada biri. <clears throat>
Şimdi bir de şöyle bir sistem var. Adam tarıyor ya abi. Deli gibi tarayacaklar arabayı. Bir anda şarjörleri bittiği anda ineceğiz. Haberiniz olsun. Araba geliyor.
Bir araba daha geliyor. Bunlara inip sıkıp geri girebiliriz arabanın içine.
Karşıda bir araba durdu.
Karşıda var.
Geliyorlar.
Gelsinler bakayım.
Z'ye bastılar. Basmamışlar. Şunlara bir yaklaşsak mı ya?
Şurada adam var, onu öğrendik şurada.
Oo, alanın dışından mı sıkıyorlar onlar? Galiba. Çok yakın. <clears throat>
Bir araba gidiyor hala ha şurada. Kadir'i vurdular. Kadir'miş o.
Şimdi abi ben agresif oynayabilirim ha, ona göre haberiniz olsun.
Oyna ya. Aa, gel göründü göründü taşın. Ha. <clears throat>
Vurdular onu ama ölmedi. Öldü şimdi öldü.
Şimdi öldü mü?
Tutmaç vurdu onu. Tutmaca sür.
Aşağısı VRG.
Tutmaca süreyim mi? Tutmaca süreyim. VRG'ye dalayım mı abi? <laughs>
Dal dal VRG'ye zek.
Lan VRG!
Ama şöyle almamız lazım dalıyorsak. Soldaki
Aa dümdüz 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 arabalara vur. Arabalara vur. Vur vur vur.
arabaya arabaya.
Selamlar VRG! VRG ne haber ver?
Lan vursana üstüne sürsene.
Aa! Aa ıskaladım ya.
Ya arabaya marabaya vuracaktın. Yarıp
Bir daha bir daha
Geldim geldim.
geçecektin ya.
dal.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam devam devam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Lan ne yapıyorsunuz lan? Nasıl ölmedi lan? Gel buraya.
Nereye gidiyorsun?
Gel buraya gel.
Nereye gittiğini sanıyorsun sen?
İnip sıkabilirsiniz şu an. İnip sıkabilirsiniz.
Hayır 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 hayır. Hayır. Sağda adam var.
Tamam.
Sağda adam var.
Nerede?
Arkada.
Şurada mı? O daha sıkıntı.
<coughs>
Daha bizim için sıkıntı.
Sağ değil, sağ değil. Sağ dedim. Neyse devam et.
Tamam.
Ha, sol tarafta şu an tepede.
Şu bak yine durdu orada.
<coughs> Duydun sesi?
Ya aman ben dalacağım ben.
Canı gitti.
<laughs> Devam et, devam et ona.
<laughs> Kafasına düştü kafası. İn şu an in Osman, şu an inmen lazım. Lan insin bir öldürsün şunu. Bravo, bin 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 bin, geri binin geri binin geri bin Osman bin bin bin.
Ya geri bin, geri bin, geri bin. Bin, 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 bin. Osman geri bin. Tamam, tamam.
Evet.
Sıkıntı yok abi. Bu da garibanmış ya.
Evet, yukarıda bir ses duydum.
Kit aldım abi, kit aldım.
Yukarıda bir gariban sesi geldi kulağıma.
Aynen ha, yukarıda biri var. Ha gördün, gördün Suat.
Nerede?
Ha sol, sol, sol.
Ha tamam. Arabasına vuracağım abi direkt. Direkt arabaya vuracağım.
Çok güzel.
Ne yapıyorsunuz lan?
Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Selamünaleyküm.
Kaldırmaya tenezzül ederlerse öldürürsünüz abi.
<laughs> Lan lan alan alan. Şunu da aç, şunu da aç.
Ya soldaki de abi.
Ne yapıyorsun dayı oğlu? <laughs> Gideceğiniz yere kadar değil.
Bizi cover alıyor ha.
Değil mi? Evi
Aynen ben
Bizi cover
bırakayım mı ya?
size...
alarak gidiyor.
<laughs>
Sen çıkabiliyor musun oradan Veysel abi?
Ya, yandan bakıyoruz. Bunlar ölecek, bunlar ölecek.
Allah!
Aa şunu ez lan.
Sona kalalım, sona kalalım.
Tamam.
Buradan çıkmayabilir ha.
Şuradan aşağı gidiyorum o zaman ben aşağı.
Yerlen gel, yerlen gel.
Aa, tam karşıda birisi var. Tam karşıda birisi var. Aynen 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 aynen.
Kayada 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 kayada.
Aha.
Lan ne hızlı koşuyor lan o, çok hızlı koşuyor
Gelişine, koşu yoluna.
Ne yapıyorsun lan burada?
lan. Hadi bakayım.
Allah Allah. Sağ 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 sağ.
Sağ, sağ, sağ.
Oy oy oy.
Bunlar, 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 bunlar.
Oy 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 oy.
Allah.
Lan.
Selamünaleyküm lan. Ha.
Hayır, kaçıyorum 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 kaçıyorum.
Kaç, kaç, açıktalar.
Patlıyoruz patlıyoruz patlıyoruz.
Açıktalar. Onlar patlayacak.
Ya patlayacağız lan.
Siper alacağım. Siper alacağım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sağ tarafa sür Suat, ölecek.
Suat bir yere siper almamız lazım.
Şuraya abi son mermimizi de şuraya harcıyorum şöyle. Taşları gördünüz.
Abi taş taş ha taş, o taşlar.
Ev olmaz. Ev olmaz. Bir aşağı geri dönmen lazım.
Eve dalalım.
Abi eve
Eve.
Evet al abi.
gireriz bu arada. Eve gireriz.
Aa, şu ev, şu ev, şu ev, hemen bu ev.
Şöyle bir...
Burada böyle durursan sağ taraf dururuz böyle ha.
Kapıyı niye kapatıyorsun? Sura koy bari tankı sura.
Dur önce bir kontrol edelim.
Ben hala içinde bekliyorum bu arada ya. Siz şimdi buradasınız ya.
Evet ben de içinde bekleyeceğim ya. Bir enerji basacağım.
<laughs> Onlar gitsin boş ver.
Suat sura koy sura. Bak sen yan sura koy.
Sura mı?
Ora alan olacak birazdan.
Ha şuraya
Yan
Önümüzde biri var, önümüzde biri var.
diyorsun.
ha.
Önümüz önümüz sol taraf ha, oraya doğru koy.
Sura cover yap. Tamam burayı burayı.
Ağaçta, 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 ağaçta.
Çekil oradan çekil oradan, ben ayarlayacağım bunu şimdi.
Çok güzel, çok güzel.
Çekil yakından çekil.
Bravo. Onu çok ses ettirmeyek artık. Onu patlatmasınlar. Dikkat abi. Yanan yerde dikkat. Ondan iyi Melihcan acilen onu çünkü patlatmasınlar. Daha da ileri alırız. Güzel.
Böyle de kimse yok abi. Osman boost'un var mı?
Kanka bitti şu an.
Ay.
Al Osman o zaman. Niye serilmedi lan bu?
O sniper var Veysel, dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Abi lan.
Abi sisin oraya bakın.
Aa, karşımızda, karşımızda.
Bombası olan atabilir bu arada ya.
Bombası olan şu ağacı atabilir öldürdüğünüz yerde adam.
Ha, yok.
Kör attım. Kör şu an o.
Gerilsin. Aynen bir gerilsin şu an.
Abi sise bakın sise.
Bakıyoruz.
Sol yukarı bir çıkacağım ben ya.
Tamam Osman çok güzel fikir. Ben abi aracı bana bırak Melihcan, ben ona göre siper ayarlayacağım alana göre.
Arkalıyorum ben, arkalıyorum ben onları.
Çok iyi Enes'i vurdu bile ya, çok iyi.
Çok iyisin be Veysel abi.
Alandayız.
Bendeyiz.
Alana siper alacağım. Durun.
Kusura bakma bendeyiz.
Şu taşı alacağım. Taşı alacağım.
Benim yerim çok iyi. Benim Allah lan. Burada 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 çalıda bana doğru bakın.
Tam geliyoruz.
Osman sis attım.
Dibimde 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 dibimde.
Arkada da var, arkada da var, arkada da var.
Arkaya dikkat.
Bayağı vurdum, cam basıyor. Yattı yere, cam basıyor.
Taşın arkasında mı?
Hayır, şeyde. Ağacın orada.
Tamam. Aa bir daha var.
Çok güzel.
Ha tamam çok güzel.
Beni kaldır, beni kaldır.
Gel arkaya gel.
Lan benim öldüğüm yer, benim ölümde şu an.
Arkaya gel. Tamam.
Tamam, beni kaldır.
Arka.
Aldınız mı?
Abi 3'e 1'iz şu an.
3'e 1'siniz.
Boost var mı?
Var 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 ama kendim basacağım.
Tamam, ben adamın lootuna gidiyorum ya.
<laughs> Tamam. Hayır hayır oraya gitme, çok tehlikeli Melihcan.
Kanki mecbur gideceğim, sıfır ya.
Kanka lan her türlü alırsınız oğlum
Yumruk yumruğa oynayacağız.
Ha yumruk
3'e 1 ya.
Yumruğa mı çağırıyor?
diyor. Yumruğa çağıralım ya takım. Hadi bakayım hadi, hadi gel bakalım.
Çağır çağır.
Gene ilk seviye benim gel. <laughs> Hadi bakayım dur. Şunları at bakayım kardeşim. Ben bu sefer.
Selamünaleyküm.
Birinci de
Aleykümselam aleykümselam kardeşim.
Selam selam.
Bir saniye bir saniye şuradan bir hazırlık.
Fight fight.
Tava serbest mi? <laughs>
Yok yok.
Dur ona tava verelim.
<laughs> Yok yok.
Tamam tavayı bırakıyorum. Hadi bakayım hakem hocam benzin de niye yakıyorsun adam? <laughs> Şimdi hakem Veysel abim hakem yine son sensin Veysel abi.
Abi dur dur, ateşi keşke geniş alsaydım da ateşin içine dövüşselerdi.
Bir dakika bir dakika.
Ha tamam tamam aynen aynen ateş.
Geniş al, geniş
Başladı mı?
Ateşi dur bir
al, geniş al,
Gelin gelin
dakika,
geniş al.
gelin.
ateşin içinde dövüşeceğiz. Bu sefer böyle farklı bir dövüş şeyi bu.
Geniş, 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 geniş.
Tamam tamam.
Abi hızlı olun, alan
İçeri girin
Dışına çıkmak yok.
daralıyor.
içeri girin içeri girin.
Hızlı oluyor, alan daralıyor abi.
İçeri girin. İçeri girin içeri girin.
Ha, oraya doğru git, oraya doğru git.
İçine gir, içine gir. Şu Hakan'ın içine gir. Gel bak buraya.
Ha şuraya diyor.
Tam benim olduğum yere gel.
Gel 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 buraya gel buraya
Girin girin
Tam benim olduğum yere gel.
gel buraya gel.
gir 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 gir.
Bura.
Geldim geldim.
Ateş edeceğim çekilin. Benzin bidonundan uzak durun.
Başlat. Tamam başlat.
Yanıyor adam yanıyor.
Başladı. Lan yanıyorum yanıyorum yanıyorum.
Adamı yaktık adamı.
Başlıyor mu?
Can bassın can bas.
Ölmedi ölmedi.
Bir can bas ya.
Kit yok, kit lazım.
Ya.
Hadi. Yanmaya başladım direkt.
Ama dedik ateşin içine dövüşler diye.
Ya bak şöyle yapacağız kardeşim. Direkt ben şu ateş bir geçsin direkt dalacağız. Sen canını fulle. Adamı yaktılar. Böyle bir hile gözükmedi ya.
Lan <laughs>
Evet ya. Abi ağrı kesici var mı? Veysel abi.
Ağrı kesici, ağrı kesici, ağrı kesici.
soyun.
Yok vallahi bende.
Ağrı kesici Veysel verdi.
Ha ağrı kesici var mı ağrı kesici?
Veysel ağrı kesicin var mı?
Vermiyor ya.
Yok hiçbir şeyim kitim var ha.
Hiçbir şey yok takımda ya. Bana bir yumruk at Veysel abi. Bana bir yüzüme sinir, vur bir sinirleneyim ben. Tamam. Gel benimle kardeşim gel.
Başladık mı?
Başlat.
Geldim geldim.
Fight!
Başladı mı?
Başladı başladı.
Ben başladı.
Başla başla.
Yükseklik avantajı var rakibin.
Fight!
<laughs> Gel lan buraya gel.
Eyvah.
Uy.
Sol kroşe.
Hocam çok sert buraya.
Harbi patlar mı lan yumruk?
Abi hemen kaçıyor ya.
Sağ kroşe yedi. Ya gene öldüreceğim bunu öyle görünüyor.
<laughs> Hocam. Hocam çok kötü.
Tamam tamam. Al. Tamam gel şimdi benimle.
Gidin beni.
Tamam bu bir.
Abi döv şunu abi.
Bitireyim mi abi? Bitireyim mi seni?
<laughs> Abisi çağırdı dövüşe.
Gel gel.
Bitireyim mi seni
<laughs>
Gel buraya gel buraya.
Suat abi?
Sen beni boş ver, ben öleceğim zaten. Şeye dal, Veysel abiye dal.
Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor. Alan
Veysel
Gel gel.
geliyor.
abi. Lan lan çıktı.
Lan ne yapıyorsun gel.
<laughs> Veysel dal dal.
Veysel abi dur. Veysel abi bir tane yumruk atayım da canlı eşit olsun dur.
Bir yumruk atacak, can eşit olacak Veysel abi. Bırak.
Dur dur abi atıyorum.
Bana mı?
Aynen.
Tamam.
Tamam gel.
Alan geliyor.
Başlat başlat.
Aa!
Veysel abi.
Seri seri başlayın, kapışın. Sen de yürü, sen de yürü.
Vur ona.
Biri artık git.
Vur ona.
Sen de yürü.
Bana değil ona vur. Bana vuruyor ya Melihcan bana vuruyor ya. Bilerek. Yemin ediyorum bilerek vurmadıysa benim adım Veysel değil.
Hayır abi, önümde bir tek sen varsın. Adam gelmiyor önüme. Vallahi bilerek vurmadım abi.
Lan geniş alsana arka tarafından dolan.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Abi alan yok, alan yok.
Bir şey söyleyeceğim.
Nasıl geniş alıyor?
Bana vuruyor ya gördünüz mü?
Tamam tamam, külliyen zarar ya.
Bak adam geniş aldı, alana çıktı. Alanı öldü adam.
Ama çok ben yine çok temiz sopamı yedim ya. Ya adama vuramadım biliyor musun?
Aynen vuramadın adamı.
Abi bu ne ya? Hep birinci oluyoruz, hep birinci oluyoruz. Biraz basit oluyor yani. Bugün harbiden bir şey var yalnız. Sona kalıp kalıp birinci oluyor ha. Neydi ismi? Arda mıydı sona kalanın?
Samet.
Samet mi? Dur. Ne oluyor lan? Ha YouTube'dan az önce şeyi açmıştı ki Kara Treni. Onun devamından çalıyor ya.